Yapılan incelemeler gösteriyor ki nebatların genleri tek boğumlu bir gendir. Hayvanların genleri iki boğumlu bir gendir. İnsanların genleri ise üç boğumlu bir gendir. Bu araştırmalar böyle yapıldığı içindir ki bugün artık Darwin nazariyesinin ilmi hiçbir geçerliliği kalmamıştır. Çünkü, çünkü daha insanlar ilk, ilk, ilk geninden itibaren ayrı bir yaratık şekli olarak gelişmektedirler. İşte insanlar ayrı bir mahluk oldukları içindir ki bu ayrı boğumdan ayrı bir varlık olarak gelip gelişmektedirler. Nasıl oluyor bu iş? Bunu bugün kavramamız çok kolay. Hepimiz videolar kullanıyoruz. Bir video kasetini koyduğumuz zaman bu kasetin içinde hangi film varsa o oynuyor televizyonda. Canlı varlıklarda Cenab-ı Hak yaratırken o geni adeta bir video gibi tanzim etmiş. Bu dünyanın yaşama şartlarına karşılaştığı zaman böyle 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 gelişip inkişaf etme özelliği o genin içerisine konmuş bir video kaseti gibi. Şu kasette hangi film varsa o oynuyor. Bu genin içine ne yazılmışsa ona göre bir kedi çıkıyor, ona göre bir insan çıkıyor, ona göre bir nebat çıkıyor. İşte bugünkü alimler de o genin içini oynayıp değiştirmek istiyorlar ki başka türlü buğday, başka türlü bir canlı varlık meydana gelsin diye. Şimdi ben bu bütün bu kadar sualin arkasında bunun için sor, söyledim. Çünkü bakınız arkadaşlarımız çok tabii olarak bu ekonomik düzen dinledik ama bunun başka tarafları ne olacak dediler. İşte insanları meydana getiren genin bu üçüncü boğumu var ya, bu boğum insanlara dört tane özellik veriyor. Bu özellikler hayvanlarda yok. İnsanların hayvanlardan temel farkı buradadır. Bir, insanlar doğruyla yanlışı ayırma kabiliyetiyle mücehhez. Bu genden dolayı. Siz bir küçük çocuğun, ilkokul çocuğun yanında iki kere iki üç eder derseniz, yok amca dört eder der. Niçin? Doğruyla yanlışı ayırma kabiliyeti var. O bir insandır da onun için. Ama bir kedinin yanında bunu söylerseniz kedi miyavlayıp sizin yanlışınızı düzeltemez. Niye? Üç mü, dört mü, doğru mu, yanlış mı bilmez ki onun geninde bu yok. İnsanlar doğru ve yanlışı ayırıyor bir. İnsanlar güzel ve çirkini, iyi ve kötüyü ayırıyor. Hayvanlar bunu da ayıramaz. Siz hiçbir parkta gezerken bir kedinin Ay şu çiçeğe bir daha bakayım diye geri dönüp baktığını gördünüz mü? Niye? Parkta dolaştır ama çiçek güzel midir, çirkin midir bilmez. Ona o kabiliyet verilmemiş. Bunun için insan eşrefi mahlukattır. Yani bu kainatta bu kadar güzellikler var. Eğer bunu anlayacak bir insan yaratılmasaydı bu yaratılış fiilisi eksik olurdu haşa. Halbuki Cenab-ı Hak kemal sıfatıyla muttasıftır. Yaptığı işi en mükemmel yapar. Onun için insanın yaratılması lazımdı. Yaratıldı ve insana bu kabiliyetler verildi. İnsan güzelle çirkini ayırt edebilir. Üçüncü bir özelliği, insanlar faydalıyla zararlıyı ayırt edebilir. Bütün ekonomi buradan çıkıyor. Kediler bu kadar asırdan beri mama yerler. Şöyle bir tertibat yapalım da kendi mamamızı daha ucuz yapalım. Bir şey düşüne, düşünemez. Neden? Nasıl yaparsa daha faydalı olur bilemez ki. İnsanlar böyle yaparsak daha faydalı olur deme kabiliyeti. Faydalı ve zararlı ayrı. Dördüncüsü, insanlar zulüm ve adaleti ayırma kabiliyetinde. Ne zulümdür ne adildir. İnsanlar bunu ayırma kabiliyetindedirler. Peki böyle olmuş da ne olmuş? İşte adil düzen tabii bir düzendir. İçinizde hukuk okuyan kardeşlerimiz, sosyoloji okuyan kardeşlerimiz bilirler. Hukukta, sosyolojide bir biyolojik nazariye vardır. Yani insan toplumları insan vücuduna benzetilirler. Onun için insan toplumlarına ait kurulacak düzen de insan vücudundaki düzen gibi olmalıdır. Bak, insan düzeninde sinirler var, kemikler var, adeleler var, kaslar var. Ama bunların hepsi uyum içinde çalışıyor. İşte adil düzen böyle tabii bir düzen. Adil düzende bir genel düzen vardır. Adil düzen içinde bir ekonomik düzen vardır. Adil düzen içinde bir siyasi düzen vardır. Adil düzen içinde ilim düzeni vardır. Adil düzen içinde ahlak düzeni vardır. Bak, bir genel düzen, dört tane de düzen. Beş tane değil. Neden? İnsan topluluğunun dört tane temel özelliği var da onun için. İyi ile kötüyü ayırma, güzelle çirkini ay- ayırma kabiliyeti dini ve ahlaki düzeni meydana getirir. Doğruyla yanlışı ayırma kabiliyeti ilmi düzeni meydana. Faydalıyla zararlıyı ayırma kabiliyeti ekonomik düzeni meydana getirir. Adaletle zulmü ayırma kabiliyeti de siyasi düzeni meydana, hukuk düzenini meydana getirir. Bunun için adil düzen daha insanın bütün bu temel yapılarına paralel olarak beş düzenden meydana gelir. Genel düzen, ekonomik düzen, siyasi düzen, ilmi düzen ve ahlaki düzendir. Ve nasıl insan vücudunda adeleler, kaslar birbirinin işine karışmaz, karışırsa vücut kanser olursa, adil düzende de bunlar birbirine karışmazlar. Yani siyasi güç başını örtemezsin diyemez. Neden? Çünkü Derse ne olur? Derse o sosyal düzen kanser olur da onun için. Bir yandan herkesin inanç hürriyeti var diyeceksiniz. Sonra da inanç hürriyetine müdahale edeceksiniz. Böyle şey olmaz. Öyle şey olursa o kanser olur. Adil düzen barış düzenidir. Bütün insanların hepsine beş tane temel hak tanır. Bütün insanı, hangi inanç, hangi düşünce, hangi ırktan olursa olsun. Bütün insanlar hepsi birbirine eşittir adil düzen önünde ve adil düzen önce bütün insanların hepsine yaşama hakkı tanır. Kimsenin yaşama hakkına tecavüz edilemez. Adil düzen bunu teminat altına alır. Herkes. Bir. İkincisi, adil düzen herkesin ırz, namus ve cinsinin muhafazasını teminat altına alır. Adil düzen herkesin mülkiyet hakkını teminat altına alır. Çalışmış, kazanmış, mal onundur. Bitti. Kimse gelip onun elinden bu hakkı alamaz. Çünkü hak her şeyin üstündedir adil düzen. Dördüncüsü, adil düzende herkesin inanma hakkı vardır. İnanç hakkı, düşünce hakkı. Kimse inancından dışarıya çıkartmak için zorlanamaz. Efendim siz iktidara geldiniz, adil düzen kuruldu. Komünist Parti kurulacak mı? Kim hangi düşünce etrafında toplanmak isterse toplanacak. Bak, düşünce hakkının ayrılmaz dört tane parçası var. Bunlardan bir tanesi ifade hürriyeti. Ben böyle düşünüyorum diye herkes bunu sözle, yazıyla dilediği gibi yayabilir. Bir. İkincisi, aynı şekilde inanan insanlar bir araya gelip beraberce örgüt kurabilirler, beraberce çalışabilirler. En tabii hakkı. Masonlar bir araya geliyor da niye başka düşünce bir araya gelmeyecek? Bu kadar Rotary Kulüp kuruluyor. Onlar serbest. Çünkü bugünkü düzen belli kontrolleri olan bir düzendir de onun için, onun için bunun değiştirilmesi lazım gelir. Bundan başka herkes kendi inandığını başkasına tedris hürriyetine sahiptir. Öğretim hürriyeti. Ben böyle inanıyorum, sen de istersen gel sana anlatayım. Çoluğuna çocuğuna isteyenlere anlatma, öğretim hürriyetine sahiptir. Ve de inanma hürriyetinin bir diğer dördüncü ayrılmaz parçası da inancını yaşama hürriyetidir. Herkes kendi inancını yaşama hakkına sahiptir. Adil düzen bunu bütün insanlar için temin edecek olan düzendir. Adil düzende herkesin uzlaşma hakkı vardır.
Adil düzende her bir grup anayasanın insan haklarına ait temel esaslarına uymak şartıyla kendi ananesine, kendi örfüne göre, kendi özel hukukunu kendi içtihatına göre yapabilir. Bu Aleviymiş, bu Sünniymiş, bu Hristiyanmış, bu Yahudi. Adil düzende hiçbir ayrım yoktur. Adil düzen bütün insanlara bu hakları eşit olarak tanıyan bir düzendir. Bir insan başkasının inancını uygun görmüyorsa yapabileceği şey tatlı dille, böyle değil şöylesi daha iyidir diye anlatması, tebliğ etmesidir. Bunun dışında inançlara zorlama yoktur. Ve evet, İsrail'i atom bombası yıkmaz, bu selam senedi yıkar. Neden? Çünkü İsrail mesela Türkiye'yi kontrol ederken piyasaya bu kadar para verme, daha az para ver, parayı şu faizle ver diyor, bizim piyasamızı kontrol altında tutuyor. E bu faizleri de kendisi alıp cebine koyuyor. Şimdi biz onun bu kurallarını kaldırıp benim fabrikam için ben faizsiz para kullandığım zaman artık onun kölesi olmayacağım. Almışım, selam senedini vermişim, parayı almışım, işletmemi faizsiz olarak yürütüyorum. Piyasaya ucuzluk getiriyorum. Bu fakir fukarayı korumak demektir. Bu İsrail'in sırtımızdan temin etmiş olduğu sömürüyü ortadan kaldırmak demektir. Diyeyim, bugün Türkiye'de İslami Banka denen bu bankalar bilindiği gibi bizim bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde çıkarttığımız bir kararnameye göre kurulmuştur. Biz o zaman faizsiz muamele yapmak serbest olsun diye bir kararname çıkarttık hükümete gelir gelmez. Bunun üzerine kuruldu. Ancak burada huzurlarınızda hemen haber vereyim ki bu bankalar bugünkü faizci bankalara nazaran atılmış çok önemli bir adım olduğu için biz hep bunları desteklemişizdir. Adil düzene giden bir yol olduğu için. Ancak burada bir ilmi konferans veriyoruz. Hemen şunu size belirteyim ki bu bankaların çalışma metotları adil düzene uygun değildir. Ancak adil düzendeki banka size anlattığım gibi bir bankadır. Şimdi bu neden adil düzenin bankası değildir? Neticede bir şey değişmiyor da onun için. Adil düzende maliyetlerin içerisine sadece emek ve risk karşılığı haklı olan kar girecek. Faiz ve vergi girmeyecek. Adını değiştirmek suretiyle siz piyasada olan bir malı maliyetin içerisine daha büyük fiyatla sokarsanız o aynı kapıya çıkar. Onun için bunlar adil düzenin tatbikatı değildir.
Bunlar şunu demek istiyorum. Hepiniz kesinlikle inanınız ki hak gelince batıl zail olur. Ve ve mutlaka mutlaka hak gelecektir. Bugün Türkiye'de iki çeşit insan var. Birisi refahçıdır. Bu gerçekleri duymuş, bilmiş, inanıyor. Öbürü nedir? Refahçı olmanın adayıdır. Başka insan olamaz bu ülkede. Yarın duyduğu zaman o da refahçı olacak. Neden? Ya sen deli misin arkadaş? On mu büyük, bir mi büyük? On daha büyük. Öyleyse refahçı olacaksın. Yani hiçbir manevi tarafın olmasa, onun birden büyük olduğunu aklı eriyorsa refah. Niye? E bugün senin kazandığın onda birini veriyor bu Yahudiler, Siyonistler sana. Dokuzunu alıp götürüyor. Demin hesabını verdim. Sen bugün kazandın, on misli kazanmak istemiyor musun ya? İstiyorsun. Öyleyse refahçı olacaksın. Bu batıl partilerin arkasına gidemez.